Sevgili Bozdağ Karavan takipçileri, yeni bir aracın tanıtımı ile ilgili bu akşam buradayız. Aracımız 2017 model Fiat Ducato. 17 metreküp bir araç. Bu aracı normalde biliyorsunuz genelde panel van tarzı araçlar 2+1 olarak geçer. 3+1 yani 4 kişi olarak tasarlanan bir araçtır. Aracımız farklı bir konsepte. Müşterilerimizin her zamanki gibi isteği doğrultusunda hareket ederek ranzalı bir model uyguladık. Aracımızı tanıtırken donanımlarından da bahsedeceğiz. Son derece ferah bir araç oldu. Kullandığımız birçok malzeme tamamıyla karavan için üretilmiş Avrupa malzemelerden oluşmaktadır. Şimdi mutfağımızdan başlayalım. Sonra aracın salon tarafına ve daha sonra yatak odası bölümünü anlatacağız. Mutfağımızda iki gözlü Ken marka bir ocağımızı kullandık. Yerli bir lavabo kullandık. Kullanım kolaylığını sağlamak için oynar başlıklı bir batarya kullandık. Aynı zamanda 90 litrelik bir 12 volt dönüştürülmüş buzdolabı kullandık. Hemen yanına bir kiler, 3 çekmeceli bir dolabımız ve tek kapaklı bir dolabımız. İçerisinde bir raf, iki bölme halinde. Aracımızda beyaz ve tamamıyla çam uygulaması yaptık. Renk istemediler. Dolayısıyla bizler de tavan kaplamalarımızı ve masalarımızı, mutfak tezgahlarımızı çam olarak uygulama yaptık. Buralara raflar düzenledik. Alüminyum çıtalar koyduk. Şurada böyle bir bölüm açtık. Bombeli kapaklarımız ve dolaplarımız. Şöyle.
Burada bir okuma ışığımız var. Bir USB'miz var. Dokunmatik bir okuma ışığımız. İstediğimiz gibi ayar yapabiliyoruz. Bir tane de karşıda USB bir ışığımız var. Ranzamız yukarıya doğru kalkarak tamamen alt taraf açılabilir. Altta çift kişilik 135 santim eninde bir yatağımız varken yukarıda 80 santimlik tek kişilik bir yetişkin yatağı uygulamamız oldu. Aynı zamanda ön taraftaki koltuklarımızda döndürdüğümüzde masamız aşağı indiğinde burada da yine normalde 1.90 boyunda 80 santim eninde bir yetişkin yatağı bulunmakta. Yani sadece çocuklar değil, 4 yetişkin de rahatlıkla hareket edebilecek şekildedir. Tek bir sineklik uygulaması yaptık. Şöyle gösterelim. Emniyet kemerlerimiz burada. Enerji depomuz aşağıda. Az sonra onu da tekrar size göstereceğiz. Kumanda panelimiz bu tarafta. 12 adet düğme. Özel donanımlar yerleştirdik. Bir DC-DC konvertör, araçtan şarj ünitesi 30 amperlik. Diğer kumanda anahtarlarımız burada. Bir tane temiz su tankımız, bir tane gri su tankımız, bir de voltmetreyi gösteren bir saatimiz var. Yılkar'ın Webastosunu kullandık. Aynı zamanda konfor saat uygulaması koyduk. Buradaki avantajımız şu: 7 gün boyunca istediğiniz saate programlayabiliyorsunuz. Ayrıca yüksek irtifa kitine gerek kalmadan 3000 metre ve üzerinde bile rahatlıkla Webasto'nuzu çalıştırabiliyorsunuz. 2 TB'lik bir hard diski bulunan gece görüşlü güvenlik kamera sistemi kuruldu. Aynı zamanda aracınızda Superbox gibi internet kullanırsanız, evinizde veya herhangi dünyanın bir noktasındaysanız uygulamayı indirerek cep telefonunuzdan rahatlıkla online olarak aracınızın dış çevresindeki kameralardan aracınızın dışını izleme şansınız her zaman var. Bir otomatik anten uygulaması yaptık Setcom marka. Bununla beraber ışıklarımızda bir dimer uygulaması yaptık. Bunun sebebi, yani istediğimizde daha önce de söylediğimiz gibi aydınlatmamızı en yüksek derecede kullanırken bazen de soft bir ışıkta oturmayı tercih ettiğimizde rahatlıkla ışığımızı düşürerek istediğimiz seviyede kullanabiliriz. Ayrıca kış şartlarında zaman zaman enerjimizin düşük olduğu dönemlerde de enerji tasarrufuna gitme amaçlı kullanabilirsiniz tabii ki. 22 inç bir televizyon uygulaması yaptık. Sıra camlarımızda. Genelde piyasada hepimizin ve bütün üreticilerin kullandığı Berhemi marka camlarımız var normalde. Ancak bu araçta Berhemi marka cam uygulamadık. Mobicul marka camlar uyguladık. Bunun avantajı hiç ip izinin olmaması.
Sinekliğimiz tamamen düz, pliselli değil. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Eğer sessiz bir ortamdaysanız, perdenizi kapattıysanız, gündüz saat 9-10 olsun. Eğer saatinize bakmazsanız gece mi gündüz mü ayırt edemezsiniz. 50'ye 71 yine Avrupa heki kullandık. Aydınlatmalı ışıklı bir heki kullandık. Yine blackout perdeler ve sinekliklerimiz burada da mevcuttur. İstediğimizde anahtarımızı buradan kapatabiliriz. İstediğimizde buradan kullanabiliriz. Sürücünün üzerinde büyük bir bagaj alanı yarattık. Şuradaki aydınlatmamızı da açarsak istediğimiz şekilde burayı da bagaj olarak bütün eşyalarımızı doldurup kullanabiliriz. Aydınlatmamızı unutmadan kapatalım. Koltuklarımızda yine çift renk uygulaması yaptık. Kenarlarında bir fitil uygulaması yaptık. Ayrıca bu araçta çift buzdolabı kullandık. 90 litrelik olan buzdolabımız tamamıyla yiyecek buzdolabı olarak kullanılırken 32 litrelik içecek buzdolabımız yolda giderken koltuklarımızı çevirdiğimizde buzdolabımızda rahatlıkla çevirerek elimizin altında seyahat esnasında kullanabileceğimiz soğuk içeceklerimizi kullanabileceğimiz bir buzdolabımız bulunmakta. Evet, sıra geldi banyo ve tuvaletimize. Şimdi orayı anlatmak üzere şöyle kapağımızı açalım. Evet. Dıştan kasetli Thetford tuvalet kullanıldı. Bir lavabomuz var. Radyüslü bir dolap uygulaması yaptık. Havalandırmamız yandan bir camımız var ve sıcak su için slim bir şofbenimiz var. Dışarıda hava karanlık. Dometik bir yan tent uygulaması yaptık. Yukarıda iki tane 205'ten toplamda 410 wattlık monokristal A sınıfı panelleri uyguladık. Bununla beraber 1 kV'lık tam sinüs bir inverter, 30 amperlik MPPT bir şarj cihazı kullanırken yine 30 amperlik DC-DC konvertör, araçtan dönüşüm sağlayan bir şarj ünitesi kurduk. Ayrıca şebekeden şarjda DEFA kullandık. 10 amperlik bir şarj ünitesi şebekeden şarj etmekte. Aracımızda 3 farklı şarj ünitesi var. Bu arada özel bir bilgi daha aktarmak istiyorum. Aracımızdaki kullandığımız DC-DC konvertör cihazımız V2 dediğimiz çift yönlü çalışmaktadır. Yani gündüz aracımız enerji alırken, akümüzü doldururken marşa bastığımızda da oradan destek alabiliyoruz. Hem gece hem gündüz. Ama aracımızı uzun süre kullanmayacaksak, 2 ay 3 ay gibi. Elektrikçiler ve elektronikçilerin hepsi çok iyi bilir ki bataryalar kendi kendini deşarj etme özelliğine sahiptir. Dolayısıyla uzun süre kullanılmayan araçlarda işte 2-2,5 ay gibi kışın kullanılmayan bir aracın marşı basmaz, aküsü zayıflamıştır.
Buradan panelimizden kumandamızı programlayarak her zaman araçtan bu tarafa şarj ederken bu sefer kış boyunca buradan araç akümüze takviye yapabiliyoruz. Yani gündüz güneş olduğu sürece, yaşam akülerimizde enerji olduğu sürece 3 amperle de otomatikman araç aküsünü desteklemekteyiz. 2-2,5 ay sonra, 3 ay sonra geldiğinizde de akünüz her zaman full dolu vaziyette, marşa bastığınızda tak diye çalışacak konumdadır. Sıra enerji depomuzda. Şöyle gösterelim. Evet. 220 volt sigortalarımız orada. DC-DC konvertörümüz burada. Hemen yanında MPPT özellikli şarj ünitemiz. 1000 wattlık tam sinüs bir inverter. Aynı zamanda 10 amperlik şarj ünitesidir. 12 volt sigortalarımız burada. Röle düzeneklerimiz ve bataryalarımız. 2 adet Ritter marka lityum batarya kullandık bu araçta. Toplamda 150-150 300 wattlık tamamıyla enerji sorununu ortadan kaldırdık diye düşünebiliriz. Burada bir sigorta panelimiz var. Bu sigorta panelimizin görevi herhangi bir şekilde müşterimizle rahatlıkla ulaşarak hangi dolabımıza, hangi donanımımıza kaç amperlik sigorta koyduğumuz ve hangi sırada olduğunu rahatlıkla görebilecek şekilde. Yedek sigorta ve yanında yedek röle olarak biz müşterilerimize bırakıyoruz. Herhangi bir şey yaşanmadı ama yaşanırsa da kullanabilirler. Şimdi aracın arka tarafındayız. Aracımıza çift yatak uygulaması yaptık. Ranzalı bir sistem. Diğer yatağımız kalkıyor. Tentemizin açma kapama demirini oraya bağladık. Gerektiğinde bunları buradan filelerimizi sökebiliyoruz. Ama açık vaziyette kullanırken güvenlik amaçlı düşülmesin diye alta ve üstte bir yatak file uygulaması yaptık. Bagajımızda şöyle bir aydınlatmamız var. Bagajımızın kenarlarına bir radyüs verdik. Tüpümüzü şu tarafta kullandık ve daha rahat çıkartabilmek için bombelerimizin ön tarafından açtık. Bu taraftan değil. Burada biraz daha zor olacaktır. Yine içeriden kış aylarında soğukta ve yağışta ulaşabileceğimiz bir kapak oluşturduk bagajımıza. Üst yatakta da yine bir havalandırmamız ve bir camımız var. Arkada yatak kısmında 35'e 63 tane Mobicol marka cam uygulaması yaptık. 40'a 41 heki kullandık. Yataklarımız tamamıyla özel yaptırıyoruz. Özel sünger yaylardan yapılan bir sistemde. Bu kalınlıkta hayatınızda gördüğünüz, görebileceğiniz en konforlu yataklardan birisini görüyorsunuz şu anda. Yatağımız ne kadar kaliteli olursa uyku kalitemiz de o kadar yüksek olur. Uyandığımızda kendimizi dinç ve kesinlikle uykumuzu almış vaziyette bulmalıyız. Sevgili Bozdağ Karavan takipçileri, aracımızın kapısını kapattığımızda şöyle bir ortam oluşmakta. Çift yatağımızın buradan görüntüsü bu şekilde. Üstte tek kişilik 80 santimlik, Ve toplamda 180 santim uzunluğunda bir yatak elde ediyoruz. Altta da 135 santime 186 santim boyunda bir yatak elde ediyoruz. Evet. 3+1 ranzalı modelimizi Pınar ve Erhan çiftimize hazırladık. Bundan sonra keyifli anılar biriktirmeleri dileğiyle çocuklarıyla keyifli zamanlar geçirsinler, keyifli anılar biriktirsinler. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz.